Green Card'la gelenlere ne gibi yardımlar var?
Ama ya şöyle, tabii eyaletten eyalete değişiyor bu. Mesela Seattle eyaletinde market yardımı ve ailenizle geldiyseniz gayet iyi miktarlarda nakit, benzin, bebek bezi ve birçok yardım.
Hı, hı,
Bu aslında Green Card'la gelmediğiniz zaman da aileyle geldiğiniz zaman da olan bir durum. Bildiğiniz gibi mavi eyaletler var Amerika'da. Kırmızı olmayan, Trumpçı olmayan, demokrat, demokrat.
hı. Yani demokrat eyaletler ve cumhuriyetçiler. Hı
Ve tabii bunların içerisinde daha çok sosyalist eyaletler de var.
hı,
Seattle bunların başını çekiyor diyebilirim. Ya benim en son ailesiyle gelen bir arkadaşım, burada bir tane çocuğu vardı.
hı hı, hı
E, eşiyle beraber market yardımı ve cash yardım, yani nakit yardım, bebek bezi, bunların hep topladığımız zaman aylık 1500-2000 dolara yakın sadece bir pasif yardım olduğunu gördüm.
hı, hı hı.
Yani aileye karşı evet, yardım gayet var burada.
Hı
Kaliforniya o kadar fazla değil.
hı,
Yani bu nedenini bilmiyorum.
hı hı,
Ama Green Card'la geldiğiniz zaman da keza daha fazla eyaletten yardım alma imkanınız bulunuyor. Ben Kaliforniya'dayken mesela Green Card'ınız varsa çok daha fazla yardım yapıldığını duymuştum.
hı hı,
Ama tabii Green Card'sız olduğunuz zaman ve vatandaş olmadığınız zaman yardım da biraz azalıyor.
hı hı.
Böyle bir durum yani.
Söylediğiniz eyalet hangisiydi? Sosyal dediğiniz orada yani.
Seattle.
Seattle. Okey.
Washington yani, ben Seattle şehirden bahsediyorum.
Hmm. Evet. Evet. Batı yakasında en böyle kuzeyde değil mi? En kuzeydeki eyalet.
Evet. En kuzeyde, en yani soğuk olabilecek yer.
Tamam. Evet ama çok şey bu arada böyle en zengin <laughs> eyaletlerden biri diye biliyorum ben orayı.
Araya yakın. Tabii ki, yani herhalde yıllık maaşın en çok verildiği birkaç eyaletten birisi.
Evet. Hı. Evet.
Hani ilk beşe falan girebiliyor olabilir muhtemelen.
Hmm. Bu Tech Titans denilen bu teknoloji titanlarının böyle büyük başların çoğunun böyle ikamet ettiği yer. Çünkü onlardan vergiyi de az alıyorlar.
Tabii tabii.
O Bill Gates'ler falan hep orada evleri var yani.
Hı hı.
Orada ikametleri orada olduğu için vergiyi bir miktar daha az veriyorlar vesaire.
Hı hı.
Öyle bir eyalet, ilginç bir eyalet. Bu ilginç yani ben bu bilgileri bilmiyordum. Çünkü Amerika'yı hep böyle kapitalist bir ülke olarak kodlamışız. Yani mesela bu yardımlardan hiç haberim yoktu yani. E, yardım verildiğini duyunca şaşırdım.
Evet, evet. Garip geldiğinin farkındayım. <laughs> Ama her eyalette olan bir durum değil bu dediğim gibi.
Şaşırdım yani böyle. Hı.